Kurtarış sonrası top kalecide kalmıyor. Ve maçın son düdüğü çaldı. Ve kazananın seri penaltı atışları belirleyecek. Penaltı vuruşları başlıyor. İlk penaltı gergin bir an. Ve top ağlara gidiyor. Penaltısını kaçırmıyor. Ve penaltıyı kullanma sırası onda. Gol! Penaltıyı gole çevirdi. Ve gol! Hatasız bir penaltı. Şimdi penaltı noktasına doğru ilerliyor. Gol! Penaltıdan hata yapmıyor. Penaltıdan golü bulamıyor. Sıradaki penaltıyı o kullanacak. Kaleci topa dokunuyor ama yeterli olmuyor. Ve top ağlarda hata yapmadı. Şimdi penaltı kullanma sırası onda. Kaleci topa dokundu fakat bu çabası yeterli olmadı. Ve evet, bu penaltıyı mutlaka gole çevirmesi gerekiyor. Ve gol! Penaltıyı gole çeviriyor. Ve belki de bu mücadeleye noktayı koymak için geliyor. Gol! Bu penaltıyla maçı kazandırıyor.
Çok özgüvenli bir şekilde penaltı noktasına geldi ve en doğru vuruşu yaptı.
Ladies and gentlemen,
Tebrik ederiz.
thank you very much.